Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Bazen hayatta ne kadar iyi bir insan olmaya çalışsan da bazı olaylar seni sınırlarının ötesine zorlar. Ama yine de seçim senindir. Neyi kaybedip neyi kazanacağını sen belirlersin. Ben Elif. Çocukken annemin yanında onun çalıştığı terzi atölyesinde zaman geçirirdim. Biz dört kardeştik. Üç abim vardı ve ailem yıllarca dualar ettikten sonra sonunda bir kız çocuk sahibi olmuştu. Annem için benim doğumum adeta bir mucizeydi. Babam o yıllarda işinde başarılı bir tüccardı ve maddi durumumuz iyiydi. Ancak bir gün güvenilir sandığı biri tarafından dolandırıldı ve tüm birikimlerini kaybetti. Borçlarını ödeyemediği için işini ve itibarını kaybetti. Babam bu olaydan sonra içine kapanıp evde oturmaya başladı. Hayata küsmüştü ama yine de ailesine bağlı biriydi. Annem yaşadığı tüm bu sıkıntılar arasında bir kız çocuğuna sahip olmayı dilemiş ve benim doğumumla evimizde bir ışık doğmuştu. Ben ailenin küçük prensesiydim. Babam sağlık sorunları nedeniyle evdeydi ve ben annemle birlikte her gün terzi atölyesine gidiyordum. Ablam veya kız kardeşim olmasa da abilerim benim için çok değerliydi. Onlar bana gözü gibi bakıyordu. Ancak büyümeye başladığımda çevremdeki her şeyin ağırlığını daha fazla hissetmeye başladım. Evimiz küçüktü, annem yaşıtlarından daha yaşlı görünüyordu ve babam her geçen gün daha da zayıflıyordu. Bu durum beni çocuk yaşta bile derinden etkiliyordu. Zamanla abilerimden biri evlenip kendi hayatını kurdu. Diğeri ise üniversiteyi kazanıp başka bir şehre gitti. Geriye sadece annem, ben ve küçük abim kalmıştık. Hayatımız gittikçe yalnızlaşmıştı. Bir gün babam her zamanki gibi odasına çekilip kısa bir uykuya dalmıştı. Ancak bu kez saatler geçti ve hala uyanmadı. Annem endişelendi ve küçük abimi onu kontrol etmeye gönderdi. Birkaç dakika sonra abimin çığlığıyla irkildik. Babam yatağında hareketsiz yatıyordu. O gün benim için en karanlık günlerden biriydi. Babamı kaybetmiştik. Babamın ölümü hepimiz için yıkıcı oldu. Maddi durumu zayıf olabilirdi ama her zaman güçlü ve güven veren biriydi. Onun yokluğu evdeki güven duygusunu tamamen alıp götürdü. Babamın ölümünden sonra abim çalışmaya başlamak zorunda kaldı ama bu duruma hiç alışamadı ve sürekli şikayet etti. Annem ise artık gözleri zayıfladığı için terzilik yapamıyordu.
Komşu kadınlar anneme tekrar evlenmesi gerektiğini söylüyor, evde bir erkeğin varlığının işleri kolaylaştıracağını düşünüyorlardı. Ancak annem babamı o kadar çok seviyordu ki bu öneriyi asla kabul etmedi. Ben ise okulu bırakıp annemle birlikte terzi atölyesinde çalışmaya başladım. Küçük de olsa bir gelir elde etmek ve ailemin yükünü hafifletmek istiyordum. Hayatımız her geçen gün daha da zorlaşıyordu. Ama elimizden geleni yapıyorduk. Hayatta bazen ne kadar genç olsan da şartlar seni erken kararlar almaya zorlar. Bazı şeylere razı olmak zorunda kalırsın ama yine de seçim yapma hakkı her zaman senindir. Ben Elif, çocuk yaşta annemle birlikte terzi atölyesinde çalışmaya başlamıştım. Babamı kaybettikten sonra hayatımız daha da zorlaşmıştı. Bir gün atölyede çalışan bir kadın annemle arkadaşlık kurarak oğlunu benimle evlendirmek istediğini söyledi. Annem benim bu kadar erken yaşta evlenmemi istemiyordu. Hele de maddi durumu bizim gibi olan biriyle. Ama kadın oğlunu çok övüyor ve oğlum çalışkan birisidir, sizin kızınıza iyi bakar, hem de artık çalışmasına gerek kalmaz diyordu. Benim için hayat zaten zordu ve ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Annem bu konuyu evdeki küçük abimle paylaştı. Abim çok sinirlendi ve anneme, bu kızın babası ölmüş olabilir ama hala bu evde bir erkek var. Önce ben Ahmet'i göreceğim, iyi biri ise o zaman izin veririm dedi. Birkaç gün sonra Ahmet ve annesi eve geldiler. O gün içimde bir heyecan ve endişe vardı. İlk kez evlenme ihtimali olan biriyle karşılaşacaktım. Pencereden baktığımda Ahmet'in uzun boylu, düzgün görünüşlü biri olduğunu gördüm. İlk bakışta içime bir sıcaklık doldu. Annemin çağırmasıyla yanlarına oturdum. Abim Ahmet'le sohbet ediyor ve onu tanımaya çalışıyordu. Sohbetlerinden Ahmet'in saygılı ve dürüst biri olduğunu anladım. Ama o anda içimde bir boşluk hissettim çünkü babamın yanımda olmasını çok isterdim. O an içimden babama dua edip doğru yolu göstermesini diledim. Misafirler gittikten sonra abim beni odaya çağırdı ve ciddi bir şekilde konuşmaya başladı. Ahmet iyi biri, dürüst ve düzgün görünüyor ama maddi durumu pek iyi değil. Eğer bu senin için sorun değilse ben de razıyım dedi. Ben de zaten şartlarımızı bildiğim için Ahmet gibi biriyle mutlu olabileceğimi düşündüm ve abime başımı eğerek onay verdim. Kararımızı aileye duyurduk ve büyük abim de bu evliliği destekledi.
Ahmet'in isteğiyle küçük bir nikah töreni yapmaya karar verdik. Babamın daha önce çeyiz için bir miktar hazırlık yapmış olması işimizi kolaylaştırdı. Ahmet bir ev tuttu ve çeyizimi o eve yerleştirip onunla yeni bir hayata başladım. Hayat her zaman planladığımız gibi gitmez. Hayal ettiğimiz şeylerin bazıları yalnızca hayal olarak kalır. Ama bazen zorluklar Allah'ın bizim için daha iyisini planladığını gösterir. Ahmet'le evliliğimiz güzel bir şekilde başladı. Ahmet bana çok saygılı davranan biriydi. Ama aynı zamanda bazı konularda oldukça katıydı. Evde otoriter bir havası vardı. Özellikle benim kıyafetlerime ve dışarı çıkmama çok dikkat ederdi. Sokakta yalnız dolaşmamı istemezdi. Çoğu zaman annem bizi görmek için eve gelirdi. Ayrıca çalışmama da artık izin vermiyordu. Her şeye rağmen Ahmet'in dürüstlüğü ve bize olan sevgisi evliliğimizi ayakta tutuyordu. Zorluklarla dolu bir başlangıcın ardından hayatımızı birlikte inşa etmeye devam ettik. Her ne kadar Ahmet'in bazı katı kuralları olsa da bunları kabul etmiştim. Çünkü Ahmet elindeki her şeyi ailesine harcayan biriydi. Maddi durumu çok iyi olmasa da özel günlerde mutlaka küçük bir hediye alırdı. Onun için en önemli şey sadakat ve güvendi. Bana sık sık güvenimi asla sarsma derdi. Bu konuda o kadar hassastı ki bir keresinde pazardan sebze alırken bir satıcının bana fazla dikkat ettiğini fark etmişti. Hemen yanımıza gelmiş ve satıcıya öyle bir bakış atmıştı ki adamın yüzündeki gülümseme donup kalmıştı. Bana ise nazik ama kararlı bir şekilde böyle bir durumda alışverişi bırakıp hemen uzaklaşmalısın dedi. Evliliğimizde aylar geçtikçe Ahmet'le olan bağımız güçleniyordu. Tüm kardeşlerim Ahmet'i sevmiş ve onunla iyi bir ilişki kurmuştu. Ben evlendikten kısa bir süre sonra abim de evlendi. Böylece ailemizde denge sağlanmış oldu. Bir gün Ahmet'in maddi durumu bir anda düzeldi. Bana bir akıllı telefon ve birkaç lüks kıyafet aldı. Ona ne olduğunu sormak istedim ama Ahmet bana her zaman bir kadın erkeğinin işine karışmamalı. Sadece bu şartların keyfini çıkarmalı derdi. Bu yüzden fazla sorgulamadım. O gece Ahmet mutlulukla mekanik dükkanını büyüttüğünü ve bir ortakla iş yaptığını anlattı. Bu heyecanını görünce ona bir kez daha aşık oldum. Ancak bu mutluluk fazla uzun sürmedi. Bir ay geçmeden Ahmet'in yüzündeki o neşeli ifadeyi üzüntü ve kaygı kapladı.
Bir gece kendisinden alışılmadık şekilde sinirli bir tavır gördüm. Bana bağırmasa da içindeki gerginliği hissettim. Ertesi gün Ahmet bana dertlerini açtı. Ortakla bir dükkan açtık ve paramız yetmediği için faizle borç aldık. Ama şimdi ortak ortadan kayboldu ve borç veren kişi her gün arayıp parasını istiyor, dedi. Ahmet'in bu durumu beni çok endişelendirdi. Ona en yakın arkadaşı Süheyl'den yardım istemesini önerdim. Ancak Ahmet, Süheyl'in de mali sıkıntıda olduğunu söyledi. O anda dualarım dışında elimden hiçbir şey gelmiyordu. Ahmet'in durumu daha da kötüleşecek diye korkuyordum. Korkularım kısa sürede gerçek oldu. Bir sabah Ahmet evde yokken dışarıdan bağırış sesleri duydum. Pencereden baktığımda birkaç adamın kapımızın önünde durduğunu gördüm. Hemen anladım ki bunlar Ahmet'in borç aldığı adamlardı. İçlerinden biri eline bir taş alıp camlardan birini kırdı. Hızla üzerime bir çarşaf alıp dışarı çıktım. O sırada Süheyl sokaktan geçiyordu ve olanları gördü. Yanıma gelip durumu sakinleştirmeye çalıştı. Ancak adamlara laf anlatmak imkansızdı. Süheyl hemen Ahmet'i aradı ve birkaç dakika sonra Ahmet eve geldi. Ahmet beni içeri girmem için bağırarak uyardı. Kısa bir süre sonra polis arabası sokağa geldi. O esnada Ahmet ve Süheyl kendi aralarında bir şeyler konuştu. Ahmet ardından bahçeden bana el salladı. O an ne olursa olsun Ahmet'in yanında olacağımı biliyordum. Ama bir yandan bu borçların bizim hayatımızı nasıl etkileyeceği konusunda büyük bir endişe taşıyordum. Hayatımızda zor günlerin kapıda olduğunu hissediyordum. Ahmet'i kelepçelerle götürdüklerinde içimde bir kez daha sanki tüm gücüm çekilmiş gibi hissettim. Babamın cansız bedenini gördüğüm o gün yeniden aklıma geldi. Şimdi de Ahmet gidiyordu ve ne zaman bu adamların Ahmet'ten memnun kalıp onu bırakacağını bilmiyordum. Süheyl yanımıza geldi ve beni sakinleştirmeye çalıştı. Ardından Ahmet'in onu arayarak beni iş yerine götürmesini istediğini söyledi. Bu durum beni şaşırttı çünkü Ahmet benim çalışmamı hiçbir zaman istemezdi. Süheyl'e "Ahmet nasıl oldu da bir anda böyle bir karar verdi?" diye sordum. Süheyl sakin bir şekilde "Geçinmek zorundasınız" dedi.
Ahmet'in Süheyl'e olan güveni benim de içimi bir nebze rahatlattı. Ancak yine de Süheyl'le her konuda temkinliydim. Süheyl beni işine götürdü ve orada çalışmaya başladım. Şirketin sekreteri olarak işe alındım. Süheyl benim referansım olduğu için bu işi kabul etmişlerdi. Çünkü eğitimim yoktu. Süheyl'in masasının hemen yanındaydım. Bu yüzden sık sık onunla iletişim halindeydim. Her hafta Ahmet'i cezaevinde ziyaret ediyordum. Her geçen gün onun daha da zayıfladığını görmek içimi acıtıyordu. Sürekli dua ediyordum ama Ahmet sık sık "Beni buradan sadece Allah ya da bir mucize kurtarır" diyordu. Buna rağmen Ahmet'in güveni hala dimdikti. Süheyl yanımda olduğu için rahatım, hiçbir şey için endişelenme diyordu. Ancak Ahmet her şeyden habersizdi. Bir gün iş yerinde çalışırken Süheyl yanıma gelip bir kutu çikolata uzattı. Gülümseyerek "Bu senin Kadınlar Günü hediyen" dedi. Şaşırmıştım. Ahmet'in bu hediyeyi vermesi gereken kişi olduğunu belirterek "İnşallah Ahmet en kısa zamanda özgür kalır ve bana Kadınlar Günü hediyesi alır. Siz hediyenizi eşinize saklayın" dedim. Süheyl ise "Benim bir eşim yok" diyerek bir kahkaha attı. Ardından ciddi bir şekilde "Şu an zaten sen benim eşim gibisin" dedi. Bu sözler beni çok rahatsız etti. Hemen Süheyl'e mesafesini korumasını ve sınırlarını bilmesi gerektiğini söyledim. Ancak Süheyl, "Sana olan hislerimi hiçbir zaman saklamadım. Ahmet sana cesaretle hislerini söyledi ve sen onun oldun. Ama şimdi o burada değil ve ben de sana olan sevgimi yaşamak istiyorum" dedi. Bu sözleri duymak benim için büyük bir şoktu. O an Süheyl kapıyı kilitledi ve bana doğru yaklaştı. Ne yapacağımı bilemiyordum. Ahmet bu durumu öğrenirse ne yapardı? Tüm bu düşünceler kafamda dönüp dururken elimdeki kalemlikteki cam şişeyi Süheyl'in kafasına vurmayı başardım. Bu sayede ondan uzaklaştım, hemen kapıyı açtım ve ofisten koşarak çıktım. Koridorda çalışanlar bana şaşkınlıkla bakıyordu ama o an durup bir şey anlatacak durumda değildim. Sadece bir an önce oradan uzaklaşmak istiyordum. O olayın ardından doğrudan bir türbeye gittim. Orada saatlerce ağlayarak Allah'a dua ettim. Ardından Meryem Hanım'ın evine gittim ve ona bir süre orada kalmak istediğimi söyledim. O da beni sıcak bir şekilde karşıladı. Ahmet'le her hafta görüşüyordum ama ona gerçeği anlatmıyor, Süheyl'in bana destek olduğunu ve sadece geceleri Meryem Hanım'ın evinde kaldığımı söylüyordum. Ama her gece ağlıyordum, dualarla Ahmet'in özgürlüğünü bekliyordum.
Bir gün evde temizlik yaparken tabureden düşüp hastaneye kaldırıldım. Yapılan kontrollerde üç aylık hamile olduğumu öğrendim. Meryem Hanım bu habere çok sevindi. Ama ben Ahmet özgürlüğüne kavuşmadan bu haberi kimseye söylemek istemedim. Özellikle Süheyl'in beni birkaç kez rahatsız etmesinden sonra evime bile gitmez olmuştum. Nihayet Ahmet'in borcunun büyük bir kısmının yasal olarak haksız bir durumdan kaynaklandığı kanıtlandı. Geri kalan borç da bir hayırsever tarafından ödendi ve Ahmet serbest bırakıldı. Ahmet'in özgürlüğüne kavuştuğu gün ailemle birlikte annemin evindeydik. O gün Ahmet'e hamile olduğumu söyledim. Bu haber ailemde büyük bir sevinç yarattı. Annem gözyaşları içinde, "Allah bu çocuğa bakacak. Çünkü sen de babasız büyüdün ve Allah bu acının ne kadar zor olduğunu biliyor" dedi. Meryem Hanım da sevinçle, "Artık torunlarım babasız büyümeyecek" diyordu. Ahmet ise sevinçten ağlıyordu. Ertesi gün Ahmet, Süheyl'i aradığını ama ulaşamadığını söyledi. Ona Süheyl'in bana karşı yaptıklarını anlatamadım. Bunun yerine aramızda ufak bir tartışma geçtiği için o şirkette çalışmadım ve onunla görüşmeyi bıraktım, dedim. Ahmet bu açıklamayı kabul etti ve konuyu daha fazla kurcalamadı. Birkaç gün sonra sokakta Süheyl ile karşılaştık. Ahmet ona selam verdi ama Süheyl soğuk bir şekilde karşılık verip bana bakmadan geçti. Ahmet gururuna düşkün bir adam olduğu için bu olaydan sonra Süheyl'i bir daha aramadı. Aylar geçti, kızımız Elif dünyaya geldi. Onun doğumuyla birlikte evimize daha fazla bereket geldi. Ahmet'le konuşup ona, "Paradan çok senin varlığını ve desteğini önemsiyorum. Çocuğumuzun büyüyeceği sofrada haram para olmamalı" dedim. Ahmet bu konuşmadan sonra işine daha çok sarıldı ve hayatımız her geçen gün daha güzel bir hale geldi. Zamanla aileme daha yakın bir eve taşındık ve annemle Meryem Hanım birlikte yaşamaya karar verdiler. Biz, çocuklar da etraflarında pervane gibi dönerdik. Şimdi yıllar geçti ve o zorlu günleri düşündüğümde şunu fark ediyorum. Para, bir insanın sadakatini ve sevgisini kaybetmek için asla yeterince değerli değil.
Ahmet benim hayatımda bir mucizeydi. İlk başta ona aşık olmamış olabilirim ama onun sevgisi ve fedakarlıkları bana sadakatin ve sevginin gerçek anlamını öğretti. Süheyl gibi birine karşı nefsime yenilmemek için gösterdiğim direnç şimdi bana huzur ve mutluluk olarak geri döndü. Peki siz benim yerimde olsaydınız Ahmet'e sadık kalır mıydınız yoksa Süheyl'in teklifini kabul eder miydiniz? Herkesin hikayesinin sonu farklıdır ama bence sadakat ve dürüstlük her şeyden önce gelir.